Samuel Brown and Sergey Ivanov are in Istanbul for a short trip. They decide to experience a ferry ride across the Bosphorus Straits.
Samuel Brown ve Sergey Ivanov kısa bir gezi için İstanbul'dalar, Boğaz üzerinden bir vapur yolculuğu yapmaya karar verirler.
Discussing the ferry ride.
Vapur yolculuğunu tartışmak.
Sergey, have you ever been on a ferry in Istanbul? Sergey, have you ever been on a ferry in Istanbul?
Sergey, İstanbul'da hiç vapura bindin mi? Sergey, İstanbul'da hiç vapura bindin mi?
No, this will be my first time. Have you?
No, this will be my first time. Have you?
Hayır, bu benim ilk seferim olacak. Peki ya sen?
Hayır, bu benim ilk seferim olacak. Peki ya sen?
Yes, I took one last year. It's a beautiful experience. Yes, I took one last year. It's a beautiful experience.
Evet, geçen yıl binmiştim. Güzel bir deneyim. Evet, geçen yıl binmiştim. Güzel bir deneyim.
What do you like most about it?
What do you like most about it?
En çok neyi seviyorsun?
En çok neyi seviyorsun?
I love the views of the city and the sea breeze. I love the views of the city and the sea breeze.
Şehrin manzaralarını ve deniz meltemini seviyorum. Şehrin manzaralarını ve deniz meltemini seviyorum.
That sounds amazing. I can't wait to see it myself. That sounds amazing. I can't wait to see it myself.
Kulağa harika geliyor. Bunu kendim görmek için sabırsızlanıyorum.
Kulağa harika geliyor. Bunu kendim görmek için sabırsızlanıyorum.
Shall we head to the ferry terminal now? Shall we head to the ferry terminal now?
Şimdi vapur terminaline gidelim mi? Şimdi vapur terminaline gidelim mi?
Yes, let's go before it gets too crowded.
Yes, let's go before it gets too crowded.
Evet, ortalık çok kalabalıklaşmadan gidelim.
Evet, ortalık çok kalabalıklaşmadan gidelim.
Buying the ferry tickets.
Vapur biletlerini satın almak.
Here we are, Sergey. This is the ticket booth. Here we are, Sergey. This is the ticket booth.
İşte buradayız, Sergey. Burası bilet gişesi.
İşte buradayız, Sergey. Burası bilet gişesi.
I see. How do we buy the tickets?
I see. How do we buy the tickets?
Anladım. Biletleri nasıl alıyoruz?
Anladım. Biletleri nasıl alıyoruz?
We can buy them with cash or a transport card. We can buy them with cash or a transport card.
Onları nakit veya ulaşım kartı ile alabiliriz. Onları nakit veya ulaşım kartı ile alabiliriz.
I have some cash with me. Is that okay?
I have some cash with me. Is that okay?
Yanımda biraz nakit var, bu uygun mu?
Yanımda biraz nakit var. Bu uygun mu?
Yes, cash is fine. Let's get two tickets. Yes, cash is fine. Let's get two tickets.
Evet, nakit uygun. Hadi iki bilet alalım. Evet, nakit uygun. Hadi iki bilet alalım.
Okay, here is the money. Please get our tickets.
Okay, here is the money. Please get our tickets.
Tamam, işte para. Lütfen biletlerimizi al.
Tamam, işte para. Lütfen biletlerimizi al.
Sure, give me a moment. Sure, give me a moment.
Tabii. Bana bir dakika ver. Tabii. Bana bir dakika ver.
No rush. Take your time. No rush. Take your time.
Acele etme, vaktim var.
Acele etme, vaktin var.
Boarding the ferry.
Vapura biniş.
We got the tickets, now let's board the ferry. We got the tickets, now let's board the ferry.
Biletlerimizi aldık, şimdi vapura binelim. Biletlerimizi aldık, şimdi vapura binelim.
I am excited to see the view.
I am excited to see the view.
Manzarayı görmek için sabırsızlanıyorum.
Manzarayı görmek için sabırsızlanıyorum.
Let's sit on the upper deck for a better view.
Let's sit on the upper deck for a better view.
Daha iyi bir manzara için üst güverteye oturalım.
Daha iyi bir manzara için üst güverteye oturalım.
Great idea. I hope we find good seats. Great idea. I hope we find good seats.
Harika fikir. Umarım iyi koltuk buluruz. Harika fikir. Umarım iyi koltuk buluruz.
There are some seats over there, by the railings. There are some seats over there by the railings.
Orada korkulukların yanında bazı koltuklar var.
Orada korkulukların yanında bazı koltuklar var.
Perfect. Let's sit there. I want to take pictures. Perfect. Let's sit there. I want to take pictures.
Mükemmel, oraya oturalım. Fotoğraf çekmek istiyorum. Mükemmel, oraya oturalım. Fotoğraf çekmek istiyorum.
Yes, you'll get some lovely shots from here. Yes, you'll get some lovely shots from here.
Evet, buradan güzel kareler yakalarsın.
Evet, buradan güzel kareler yakalarsın.
This is going to be wonderful. This is going to be wonderful.
Bu harika olacak. Bu harika olacak.
Enjoying the ferry ride.
Vapur yolculuğunun tadını çıkarmak.
The ferry is moving now. Look at the skyline. The ferry is moving now. Look at the skyline.
Vapur şimdi hareket ediyor. Ufka bak. Vapur şimdi hareket ediyor. Ufka bak.
It's amazing, Samuel. The buildings are so beautiful. It's amazing, Samuel. The buildings are so beautiful. Muhteşem Samuel. Binalar çok güzel. Muhteşem Samuel. Binalar çok güzel.
And look at those seagulls flying beside us. And look at those seagulls flying beside us.
Ve yanımızdan uçan martılara bak. Ve yanımızdan uçan martılara bak.
They are so close. It's a wonderful sight. They are so close. It's a wonderful sight.
Çok yakınlar, harika bir manzara. Çok yakınlar, harika bir manzara.
The Bosphorus is very special. That's why I love it here.
The Bosphorus is very special. That's why I love it here.
Boğaz çok özel, bu yüzden burayı çok seviyorum. Boğaz çok özel, bu yüzden burayı çok seviyorum.
I can see why you like it so much.
I can see why you like it so much.
Neden bu kadar çok sevdiğini anlayabiliyorum.
Neden bu kadar çok sevdiğini anlayabiliyorum.
The breeze and the city sound make it perfect. The breeze and the city sound make it perfect.
Esinti ve şehir sesi onu mükemmel yapıyor. Esinti ve şehir sesi onu mükemmel yapıyor.
This is an unforgettable experience for me.
This is an unforgettable experience for me.
Bu benim için unutulmaz bir deneyim.
Bu benim için unutulmaz bir deneyim.
Chatting about Istanbul.
İstanbul hakkında sohbet.
Sergey, what do you think of Istanbul so far? Sergey, what do you think of Istanbul so far?
Sergey, İstanbul hakkında şu ana kadar ne düşünüyorsun?
Sergey, İstanbul hakkında şu ana kadar ne düşünüyorsun?
I love it. The culture and history are fascinating.
I love it. The culture and history are fascinating.
Bayıldım. Kültür ve tarih büyüleyici.
Bayıldım. Kültür ve tarih büyüleyici.
Yes, there is so much to explore here. Yes, there is so much to explore here.
Evet, burada keşfedilecek çok şey var. Evet, burada keşfedilecek çok şey var.
Wish we had more time to visit more places.
I wish we had more time to visit more places.
Keşke daha fazla yeri ziyaret edebilmek için daha fazla vaktimiz olsaydı.
Keşke daha fazla yeri ziyaret edebilmek için daha fazla vaktimiz olsaydı.
Maybe we can come back next year. Maybe we can come back next year.
Belki gelecek yıl tekrar gelebiliriz. Belki gelecek yıl tekrar gelebiliriz.
That sounds like a great plan. That sounds like a great plan.
Bu harika bir plan gibi görünüyor.
Bu harika bir plan gibi görünüyor.
We can explore the markets and the old city.
We can explore the markets and the old city.
Pazarları ve eski şehri keşfedebiliriz.
Pazarları ve eski şehri keşfedebiliriz.
I would love that. Let's make it happen.
I would love that. Let's make it happen.
Bunu çok isterim, hadi gerçekleştirelim.
Bunu çok isterim. Hadi gerçekleştirelim.
Discussing ferry snacks.
Vapur atıştırmalıkları üzerine sohbet.
Do you want to get some tea on the ferry, Sergey? Do you want to get some tea on the ferry, Sergey?
Vapurda biraz çay almak ister misin Sergey?
Vapurda biraz çay almak ister misin Sergey?
Yes, tea sounds good. Do they have snacks too?
Yes, tea sounds good. Do they have snacks too?
Evet, çay güzel olur, atıştırmalıkları da var mı?
Evet, çay güzel olur, atıştırmalıkları da var mı?
Yes, they sell simit, a kind of Turkish bagel. Yes, they sell simit, a kind of Turkish bagel.
Evet, simit satıyorlar, bir çeşit Türk bageli.
Evet, simit satıyorlar, bir çeşit Türk bageli.
I would like to try that. It sounds delicious.
I would like to try that. It sounds delicious.
Onu denemek isterim, lezzetli görünüyor.
Onu denemek isterim, lezzetli görünüyor.
Let's go to the snack bar over there. Let's go to the snack bar over there.
Oradaki büfeye gidelim.
Oradaki büfeye gidelim.
Okay, I'll follow you.
Okay, I'll follow you.
Tamam, seni takip edeceğim.
Tamam, seni takip edeceğim.
Here we are. I'll order two teas and two simits. Here we are. I'll order two teas and two simits.
İşte buradayız. İki çay ve iki simit sipariş edeceğim.
İşte buradayız. İki çay ve iki simit sipariş edeceğim.
Great! This is going to be a nice treat.
Great! This is going to be a nice treat.
Harika! Bu güzel bir ikram olacak.
Harika! Bu güzel bir ikram olacak.
Returning from the ride.
Yolculuktan dönüş.
The ferry is about to dock, Sergey.
The ferry is about to dock, Sergey.
Vapur yanaşmak üzere, Sergey.
Vapur yanaşmak üzere, Sergey.
That was an amazing experience, Samuel. That was an amazing experience, Samuel.
Bu harika bir deneyimdi, Samuel.
Bu harika bir deneyimdi, Samuel.
I'm glad you enjoyed it. I'm glad you enjoyed it.
Beğenmene sevindim. Beğenmene sevindim.
What should we do next?
What should we do next?
Sırada ne yapalım?
Sırada ne yapalım?
We could go for a walk by the shore. We could go for a walk by the shore.
Sahil boyunca yürüyüş yapabiliriz.
Sahil boyunca yürüyüş yapabiliriz.
That sounds nice. I love walking along the water. That sounds nice. I love walking along the water.
Bu kulağa hoş geliyor, su kenarında yürümeyi seviyorum.
Bu kulağa hoş geliyor, su kenarında yürümeyi seviyorum.
It's a great way to end the day. It's a great way to end the day.
Günü bitirmek için harika bir yol.
Günü bitirmek için harika bir yol.
I agree. Let's go. I agree. Let's go.
Katılıyorum, hadi gidelim.
Katılıyorum. Hadi gidelim.
Reflecting on the day.
Gün üzerine düşünmek.
Today was really fun, Sergey. Today was really fun, Sergey.
Bugün gerçekten eğlenceliydi, Sergey.
Bugün gerçekten eğlenceliydi, Sergey.
I had a wonderful time. Thank you for showing me around. I had a wonderful time. Thank you for showing me around.
Harika zaman geçirdim, beni gezdirdiğin için teşekkür ederim.
Harika zaman geçirdim, beni gezdirdiğin için teşekkür ederim.
You're welcome. Istanbul has so much to offer. You're welcome. Istanbul has so much to offer.
Rica ederim, İstanbul'un sunacağı çok şey var.
Rica ederim. İstanbul'un sunacağı çok şey var.
I noticed that. Especially the sights and sounds.
I noticed that. Especially the sights and sounds.
Bunu fark ettim, özellikle de manzaralar ve sesler.
Bunu fark ettim, özellikle de manzaralar ve sesler.
Tomorrow, we can visit some museums if you like. Tomorrow, we can visit some museums if you like.
Yarın dilersen bazı müzeleri ziyaret edebiliriz. Yarın dilersen bazı müzeleri ziyaret edebiliriz.
That sounds exciting. I've heard much about them.
That sounds exciting. I've heard much about them.
Bu heyecan verici görünüyor. Onlar hakkında çok şey duydum.
Bu heyecan verici görünüyor. Onlar hakkında çok şey duydum.
For now, let's get some rest. For now, let's get some rest.
Şimdilik biraz dinlenelim. Şimdilik biraz dinlenelim.
Yes, I am looking forward to tomorrow.
Yes, I am looking forward to tomorrow.
Evet, yarını sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet, yarını sabırsızlıkla bekliyorum.